Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Robodemy'nin bugünkü videosunda sizlere kar küresi yapımını anlatmaya çalışacağım. Kar küremiz için hemen gerekli malzemelerimizi tanıyalım. Öncelikle bir adet milkshake bardağı ve kapağı lazım. İç kısmına ben biraz strafor köpük parçası ekledim. Bir adet pil yuvası, 2 adet pilimiz, bir adet on-off anahtar, bir adet pompon, 2 adet oynar gözümüz, bir adet DC motorumuz, bir parça montaj kablomuz, bir tane pervanemiz ve son olarak da bir parça fon kartonumuz var. Şimdi hızlıca yapımına başlayabiliriz. Öncelikle devremizi kuruyoruz. Devremiz için ben buradaki pil yuvamızın kablolarının uçlarını biraz açtım. Aynı şekilde montaj kablomuzun uç kısımlarını da açtım. Hazır bir şekilde bulunduruyorum. Montaj kablomun bir ucunu öncelikle DC motorumun kulağına takıyorum. DC motorun motor kulakları biraz hassastır. O yüzden lütfen bu kısmı yaparken dikkatli olun. Kulak deliğinden geçirdiğim kablomu kendi içerisinde şöyle kıvırıyorum. Çok fazla kulak kısmına zarar vermeden, eğer burası koparsa motorunuz artık kullanılamaz duruma gelir. Bu kısmı bağladım. Bir de pil yuvamdan gelen kablomu diğer kulağıma aynı şekilde monte ediyorum. Şu şekilde montaj işlemini tamamladım. Artık geriye anahtarım kaldı. Anahtar kısmının alt kısımda bulunan iki tane bacağı var. Bu bacaklarda da delikler bulunuyor. Yine aynı şekilde montaj kablomu geçirdikten sonra anahtarımı çevirerek güzelce sıkıştırıyorum. Son olarak pil yuvamda kalan boşta kabloyu da aynı şekilde delikten geçiriyor ve onu da döndürerek sabitliyorum. Devremi tamamlamış durumdayım. Gördüğünüz gibi artık devrem hazır. Yapmam gereken artık bu devreyi yerine monte etmek. Bunun için öncelikle ben motorumu milkshake'imizin bardak kısmının kapağına yapıştırıyorum. Bir parça silikon kullanarak yapıştırmaya çalışacağım.
Önce tutturabilmek için bir kenarına biraz silikon sıkıyorum ve motorumu içeri doğru tutturuyorum. İlk tutma işlemi tamamladıktan sonra artık biraz daha silikon ekleyerek yan kısımlarından sabitliyorum. Burada en önemli kısım motorumuzun zemine dik bir şekilde bakıyor olması. Bunu tamamladıktan sonra çok da problem yaşamıyoruz. Kuruması için bir müddet beklemekte fayda var. Bu şekilde motorunuzu sabitleyebilirsiniz. Ben motorumuzun dış sağlamlığını arttırmak için diğer yan tarafından da silikonla sabitlemeye çalışıyorum. Bu işlem montaj kısmının en önemli bölümünü oluşturuyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra zaten bir problemimiz kalmıyor. Burada önemli olan pervanenizin rahat bir şekilde dönüyor olması. Eğer bunu sağladıysanız zaten problemsiz bir şekilde montaj işlemini tamamladınız demektir. Bir küçük test işlemi yapalım. Bu arada da biraz kurusun. Gördüğünüz gibi gayet stabil bir şekilde çalışıyor.
Bir de şu kısımdan kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet stabil çalışıyor. Az önce düzgün monte edemediğim için motorum kenar tarafa çarpıyordu. Şimdi birazdan monte yapıştırma işlemi tamamlarken o bölümü de çözmüş olacağız. Motorumuzu sabitleme işlemini tamamladıktan sonra artık pil yuvamızı ve anahtarımızı yapıştırma işlemimize geldik. Ben hemen hızlıca pil yuvamın arkasına bir parça silikon sürüp yapıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Anahtarımı üst kısma yerleştireceğim. O yüzden şu şekilde yapıştırma işlemini tamamladım.
Bu işlemden sonra artık ön tarafına gözlerimi ve pomponumu yapıştırabilirim. Şimdi öncelikle gözümün bir tanesini yapıştırdım. İkinci gözümün alt kısmına da yine biraz silikon ekledikten sonra şu şekilde ikinci gözümü de yapıştırıyorum. Artık tek gereken pomponum. Onu da yapıştırıyorum ve şu şekilde bir görüntü elde ettim. Şimdi çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi benim motorumun pervanesi kenar kısımlara biraz sürtüyor. Ses o yüzden çıkıyor. Tam dengeleyemediğimden kaynaklandı. Bunu güzel bir şekilde ayarlarsanız zaten sorun olmayacaktır. Bir de bizim kullandığımız pervaneler büyük versiyon. O yüzden de böyle bir sorun yaşıyoruz. Şimdi tek bir şey kaldı. O da kartonumuza yapıştırmak. Tabi burada tercih size ait. Ben bütün malzemeleri üstünde topladığım için yapıştırmayacağım. Ama dilerseniz siz kartona yapıştırabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.